Herkese merhabalar. Bugün yine bir video ile karşınızdayım. Birazcık hüzünlü bir video aslında benim için. Geçtiğimiz günlerde park halindeyken buraya çarpıp adamın bir tanesi kaçmış. Kamera kaydı vesaire göremedim. Yağmurda birazcık boyalar akmış ama beyaz bir arabanın sürttüğünü tahmin ediyorum. Şimdi elimizdeki malzemelerle tabii göçüğü onaramayacağız ama en azından şu çizikleri falan giderip hani kendi çapımızda neler yapabileceğiz ona bakacağım. Kullanacağım malzeme BİM'den çok önceden almış olduğum bir malzeme. Bunu çok sıkla, sıklıkla kullanıyorum. Aleykümselam. Bu malzemeyi de, daha doğrusu ürünü de e, sanayide üslübü diye tabir edilen şeyle buraya uygulayacağız. Şuralarda falan hep izleri var. Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama şurada çok ufak iz kaldı. Bakalım aşağıda neler yapacak. Evet, durum bu şekilde. Şurada ufak çizikler kaldı. Onları bir tane rötuş kalemi aldım. Onu da deneyeceğim. Sizinle paylaşacağım. Burayı zaten biliyorsunuz boyamıştık. Çizildi.
Tekrardan tampon boyasıyla boyarsak iz kalmayacak diye düşünüyorum. Şuralara rötuş boyası alıp kapatmayı düşünüyorum. Çünkü bunun için tamponu ya da çamurlu boyatmayı düşünmüyorum. Şimdi e, boyasız göçük onarım merkezi var bir tane. Oraya gideceğim. Bakalım çekebilecekler mi, düzeltebilecekler mi? Bunun arkası çift sac ama şu arası açılmış gibi. E, yani elim direkt şu arkadaki saca değiyor. Bilmiyorum, bakalım bir şey yapabilecek mi boyasız göçük onarım merkezi. Ee, ben de sizin kadar merak ediyorum açıkçası. Videonun devamında gelecek. Evet, geriye kalan kısım boyasız göçük onarımıyla çekilmeye çalışılacak. Burası çift sac olduğu için burayı çekmek bu diğer yüzeyleri çekmekten daha zor. Yani ustamla görüştüğümde yüzde altmış, yüzde seksen civarında çekeriz, düzeltiriz dedi. Geri kalan yere de rötuş yapacağız. Bakalım sonuç nasıl olacak.